Merhaba arkadaşlar, Sporda Sponsorluk adlı kitabın son ünitesi olan sekizinci ünitenin özetini sizlere aktarmaya çalışalım. Ünitemiz sponsorluk paketinin pazar, pazarlanması idi. Yani özetle biz herhangi bir e, organizasyona e, sponsorluk e, talebinde bulunurken e, o e, talepte bulunduğumuz e, organizasyona yönelik olarak da bir paket hazırlamamız e, gerekiyor. Bu talep e, e, markadan da gelebilir veya organizasyonun kendisinden de gelebilir, karşılıklı olabiliyor. Dolayısıyla sponsorluk paketinin içermesi gereken bir takım unsurlara dikkat etmek gerekiyor. Bu anlamda baktığımız zaman sponsorluğa konu olacak, konu olacak spor olayının öncelikle dikkate alınması gerekiyor. Burada ne kastediliyor? Spor, sponsorluk yapacağımız spor olayının bizim markamızla özdeşleşmesi gerekiyor veya bizim marka imajımıza mutlaka fayda sağlaması, yani zarar vermemesi gerekiyor. Bir diğeri birincil tüketicilerin karakteristik özelliklerini ifade etmek gerekiyor. Yani e, tüketicilerin demografik özellikleri, cinsiyet, yaş, eğitim, gelir durumları nasıl, harcama alışkanlıkları neler. Dolayısıyla eğer bizim markamızla örtüşüyorsa tabii ki o zaman sponsorluk yapabiliriz. Spor, spor olayının imajını irdelemek gerekiyor. Örneğin şöyle düşünelim. Türk Hava Yolları'nın sponsor olacağı etkinliklerin imajının yüksek olması arzulanıyor. Çünkü Türk Hava Yolları'nın imajını daha da yukarı çekebilecek bir etkinlik ise orada sponsorluk yapmak gerekiyor. Ama çok yerel, profesyonel olmayan bir organizasyona Türk Hava Yolları'nın sponsorluk yapması belki de imaj olarak fayda sağlamaktan çok zarar verecektir. Bunun için de spor olayın imajı burada çok büyük önem taşıyor. Katılımcıların pazar büyüklüğü. Burada katılımcıların pazar büyüklüğü derken ilgili olan pazarı oluşturan tüketicilerin sayısal olarak ne kadar kişiden oluştuğu veya toplam olarak da finansal açıdan ne kadar bir pazar büyüklüğüne sahip olduğu bu kapsamda değerlendiriliyor. Dolayısıyla bu, böyle bir pazara sponsorluk yaptığımız zaman bundan ne elde edeceğiz, nasıl bir fayda sağlayacağız, finansal olarak bize getirisi ne olacak şeklinde bazı soruların yanıtlanması gerekiyor. Ve izleyicilerin pazar büyüklüğü, bizzat olaya katılan, olay mahallindeki kişilerin yanı sıra bir de T V ya da medya aracılığıyla izleyenlerin de büyüklüğünü dikkat etmek gerekiyor. Örneğin bir organizasyon küçük bir yerde gerçekleşebilir. İşte örneğin İngiltere'nin küçük bir kasabasında bir organizasyon olabilir. Fakat organizasyon eğer dünya çapındaki televizyon spor kanalları aracılığıyla yayınlanıyorsa ve bu organizasyonu milyarlara varan kişiler izleyebiliyorsa o zaman olayın gerçekleştiği yerin çok küçük olması bir şey ifade etmeyecektir. Dolayısıyla medyada kaç kişinin bunu izlediği haliyle önemli olacaktır. Televizyon izleyicilerin bu anlamda da pazar büyüklüğü tabii ki oldukça önem taşıyacaktır.
E, bu kapsamda e, değerlendirildiğinde demek ki sponsorluk paketiyle ilgili bazı unsurların e, dikkate alınması gerekiyor. Peki sponsorluk paketi yanıt, e, hazırlanırken yanıtlanması gereken ne tür sorular var? Örneğin resmi statü nedir yani bu şeyin? Dolayısıyla herhangi bir organizasyonun e, e, resmi olarak ya da profesyonellik statüsünü mutlaka dikkate almak e, gerekiyor. E, bunun incelenmesi gerekiyor. Sponsorluk ücretini mutlaka e, hesaba katmak e, gerekiyor. Dolayısıyla sponsorluk ücretiyle bize verilecek haklar arasında bir paralellik var mı yok mu? Örneğin çok yüksek talep, e, ücret talep ediliyor ama bize verilen e, haklar e, o ücreti karşılamıyorsa, e, ederi olmuyorsa tabii burada sıkıntı ortaya çıkabiliyor. İsim hakkı yine e, örneğin organizasyonda bizim ismimiz ne kadar yer alacak? Yani bazen diyelim ki ünvan sponsoru ya da title sponsorship dedikleri bir kategoride sponsorluk yaptığınızı düşünün. O zaman kendi isminizi o takımın önüne koyabiliyorsunuz veya herhangi bir organizasyonun önüne e, koyabiliyorsunuz. Bununla ilgili e, bizim ülkemizde de e, örnekler e, söz konusu. Dolayısıyla bu isim hakkı verilecek mi, verilmeyecek mi, ne kadar verilecek? Bununla ilgili mutlaka sponsorluk paketinde düşünülmesi gereken konular var. E, maruz kalma, teşhir etme. Yani bizim markamızın e, medya aracılığıyla ne kadar teşhir edileceğinin e, ortaya konması gerekiyor. E, dolayısıyla e, örneğin işte her e, müsabakadan sonra mutlaka iki futbolcu bir teknik direktörün röportaj verme zorunluluğu varsa bizim markamızın e, arkada gözükme ihtimali, yani duyurum yapma ihtimalimiz haliyle artacaktır. Ama böyle bir uygulama yoksa o zaman bizim sponsorluğumuzun e, hedef kitle tarafından algılanması, farkına varılması zorlaşacaktır. Dolayısıyla bunu da yine dikkate almak gerekiyor. Halk ilişkiler ve teşhir etme ve duyurum stratejileri bu kapsamda yine sponsorluğu destekleyici yine duyurum stratejilerinin ne kadarından faydalanabileceğimizi burada dikkate almamız gerekiyor. Sponsorluk paketi hazırlanırken logoyu kullanabilecek miyiz? Veya logoyu hangi kategoride kullanacağız? Örneğin olimpiyat oyunlarında e, olimpiyat halkalarının küresel düzeyde kullanılması ile sadece Türkiye'de kullanılması arasında tabii ki bir fiyat farkı vardır. Eğer Türkiye'den bir marka olimpiyat oyunlarına sponsor oluyorsa ve bu logoları e, küresel düzeyde, yani uluslararası bütün ülkelerde e, kullanmak istiyorsa birkaç e, e, en azından elli milyon, milyon doların üzerinde bir ücret ödemesi gerektiğini çok rahat bir biçimde e, e, tahmin edebiliyoruz. Fakat eğer e, düşük kategoride bir sponsorluk varsa, yani olimpiyat halkalarının e, kullanımını sadece kendi ülkesinde e, bunu uyguluyorsa dolayısıyla ödeyeceği ücret diğer ücrete kıyasla oldukça düşük olabilecektir. Reklam hakları peki e, herhangi organizasyonun e, arasında e, E, televizyon yayıncılığı e, ile e, haklarımızı birleştirip e, reklam hakkı verecekler mi, vermeyecekler mi? Dolayısıyla bunun da müzakere edilmesi lazım. Şöyle ki örneğin sponsor olduğunuzu düşünün. Reklam haklarını başka firmaya veriyorlar, rakibinize veriyorlar. Rakibiniz otomatik olarak sinsi pazarlama yapmış oluyor. Dolayısıyla o reklamı izleyen e, hedef kitle de o markanın sponsor olduğunu düşünüyor. O zaman verdiğiniz paralar boşu boşuna gidebilir. Dolayısıyla buna da dikkat etmek gerekiyor. Sponsorluk paketinin içerisinde en azından bunun da düşünülmesi gerekiyor. Sporcuları nasıl kullanacağız biz? E, sponsorluk paketi içerisinde? Yani reklamlarımızda kullanabilecek miyiz? Veya rakiplerin e, reklamlarında bunu e, kullanabilecekler mi? Bunların ciddi anlamda düşünülmesi lazım. E, olayla ilgili işaretler varsa o işaretlerin kullanılması, misafirleri ağırlama hakkı verecekler. Mesela diyelim ki e, herhangi bir organizasyona sponsorluk yaptık. E, bizim kendi işte işletme düzeyindeki misafirlerimizi biz oraya davet edip bize davetiye verecekler mi? Sponsor olduğumuz halde bize davetiye vermezlerse bu da ileride sıkıntılara neden olabilir. Dolayısıyla bunların önceden mutlaka sponsorluk paketi içerisinde müzakere edilmesi ve belirlenmesi gerekiyor. İmza atıldıktan sonra bazı şeyleri geri çekmek oldukça zor olabiliyor. Satış tutundurma faaliyeti yapabilecek miyiz? Örneğin herhangi diyelim ki biz bir e, fast food markası olduğumuzu varsayalım. Biz orada e, bir takım işte kupon e, seyircilere da kupon dağıtıp o seyirciler herhangi bizim e, mağazamıza ya da şeylerimize, fast food zincirimize geldiği zaman ondan faydalanabilecek mi? Bunun mutlaka önceden konuşulması ve paketin içerisinde değerlendirilmesi gerekiyor. Doğrudan posta listeleri dediğimiz bir unsur var. Bu da organizasyona katılan kişilerin iletişim bilgilerini kapsıyor. Şimdi diyeceksiniz ki iletişim bilgileri önemli mi? Tabii ki önemli. Çünkü baktığınız zaman örneğin yüz bin kişinin, yüz binlerce kişinin kümülatif olarak da e, belki de işte milyonlara varan kişinin e, olimpiyat stadında e, etkinlikleri, organizasyonları, yarışmaları izlediğini düşünecek olursanız ve bunların da e-mail adreslerini, işte demografik özelliklerine ilişkin bir veri tabanı oluşturulduysa bu posta listelerinin ele geçirilmesi ve bunun kullanılması ileride promosyon kampanyalarda oldukça önem taşıyor. Dolayısıyla bunun da yine müzakere edilmesi gerekiyor. Ürün tanıtımı yapacak mıyız? Ve numune ürün dağıtabilecek miyiz? Dolayısıyla bunların da her birinin düşünülmesi gerekiyor. Dolayısıyla sizlerin de burada dikkat ettiğiniz gibi esasında sponsorluk olgusu çok geniş bir kavram ve geniş kapsamda ele alınması ve değerlendirilmesi gerekiyor. Ee, yine üzerinde durmamız gereken önemli konulardan bir tanesi iletişim aracı olarak sponsorluk e, kapsamında değerlendirilen bir A-ERIC modeli. E, bu A-ERIC modeli e, baş harflerini İngilizceden aldığı için bu şekilde ifade ediliyor. Dolayısıyla e, Association ve e, Exposure, Relationship, Integrated Communication şeklinde ifade edilen kavramların biz Türkçesini verdik. Dolayısıyla kitabımızda da bunların Türkçesini çok rahat bir biçimde e, görerek o kapsamda e, okumalar yapabilirsiniz. Neydi? Mesela birincisi bağlantı ya da çağrışım. Yani biz sponsor olduğumuz e, e, olay ile bizim markamızın çok iyi çağrışım, çok iyi bağlantı kurması lazım. Örneğin bir şey düşünün, çok elit bir markanın işte dövüş sporlarına sponsorluk yaptığını düşünün. Bu esasında çağrışımı iyi olmayan bir sponsorluk olacaktır ve markaya da zarar verecektir. Dolayısıyla biz kendimize sponsor, kendimize organizasyon ararken marka olarak bunlara mutlaka dikkat etmek gerekiyor. Eğer biz erkeksi imajı peşinde koşuyorsak ve bunlarla ilgili bir şeyler yapmak istiyorsak o zaman belki de daha sert sporlara sponsorluk yapabiliriz. Hayır, bizim markamız naif ve oldukça böyle elit bir markaysa o zaman daha naif, daha elit bir takım organizasyonlara yönelmemiz gerekiyor. Bir diğer unsur teşhir edilmesi gerekiyor markamızın. Yani mümkün olduğunca sponsorluk yaptığımızı hedef kitleye aktarmamız, duyurum yapmamız gerekiyor ve ilişki kurmamız gerekiyor. Olay mahallinde, V I P alanında, e, madalya töreninde vesaire ne kadar çok ilişki kurarsak markamızın o kadar pekişmesi söz konusu. Ve son olarak bütünleşik iletişim dediğim bir unsur. Yani burada sadece sponsorluğu tek başına bırakmamak gerekiyor. Bunu mutlaka desteklemek gerekiyor. Neyle desteklemek gerekiyor? Reklamlarla, halk ilişkiler ve diğer faaliyetlerle yine bunun desteklenmesi oldukça büyük önem taşıyabiliyor. Yine bir A E R I C modeli ile ilgili az önce söylediğim unsurlar var. Örneğin medyada neyi kullanacağız? Aktivitelerde neyi kullanacağız? Toplantı yerinde, örneğin ünlüler toplantısı, V I P alanları vesaire. Bunları zaten kitaptan bu ilgili olan tabloyu ya da şekli e, takip ederek bu anlamda bir değerlendirme yapmak mümkün. Sponsorluk paketi ve kişisel satış üzerinde de durup yine bu ünitemizin özetini e, bitirmeye çalışalım. E, kişisel satış sürecini sponsorluk paketini pazarlarken kullanıyoruz. Dolayısıyla önceden bir ön çalışma yapıyoruz. Yani hedef kitle e, organizasyona gitmeden önce organizasyonla ilgili, yöneticilerle ilgili bir hazırlık yapıyoruz. Daha sonra müşteriyle temasa geçiyoruz. E, karşılıklı sponsorluk görüşmesi, tartışmalar yapılıyor. Karşı tarafın istek ve itirazlarını sonuçlandırıyoruz. En sonunda da eğer o şeyse sponsorluk e, sözleşmesi olacaksa bunu sonuçlandırıyoruz ve sponsorluk sonrası yine yine e, hizmetlerin sürdürülmesi sürdürülebilirlik açısından önem taşıyor. Dolayısıyla bunu yaparken de iki aşamalı olarak yapıyoruz. Bir yazılı, iki sözel sunum şeklinde bunu yapmak gerekiyor. Ve yazılı sunum oldukça önemli. Tabii yazılı sunumun ne kadar profesyonel bir biçimde yap, yap, e, oluyorsa o derece etkili olur. Ama profesyonel şekilde e, yazılmış olan bir dosyayı eğer sözel olarak iyi sunamıyorsak bu da çok bir işe yaramayabilir. Dolayısıyla ikisi de esasında birbirini bütünleyen bir yaklaşım.